Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, ders videolarına artık başlıyoruz. Fonksiyonlarla başlıyoruz bugün. Ee, şöyle yapacağız. Aslında fonksiyonlarla başlamamın özel bir sebebi var. Çünkü e, yani normalde aslında temel matematik dediğimiz, özellikle bu şeyde üniversitenin e, temelini oluşturan, işte mühendislikte olsun, e, fen bilimlerinde olsun ya da başka genel sayısal e, bölümlerde olsun, bu şeyin temelini, hani temel matematiğin başını oluşturan şey limit oluyor genelde. Çünkü limitten türeve gidiyorsunuz, türevden integrale. Bu şekilde matematiğiniz gelişiyor. İşte diferansiyel denklemlere falan giriyorsunuz. Ama bunun başında limit oluyor. Yalnız limite girmeden önce e, özel bir durum var. Fonksiyonlarla ilgili bir durum var. Fonksiyonlar her şeyin temelini oluşturuyor aslında. Dolayısıyla fonksiyonları hani fonksiyonların okunabilir olması gerekiyor. Yani fonksiyon dediğimizde bir oraya bir fx eşittir bir şeyler yazıldığında bunun ne anlama geldiğini, nasıl bir grafik oluşturabileceğini, e, efendime söyleyeyim, neden böyle yazıldığını aslında bilince her şey çok daha kolay işliyor. O yüzden fonksiyonlarla girme kararı aldım e, bu derslere. E, fonksiyonları kavramsal olarak konuşacağız bugün. E, tek şeyimiz o, tek derdimiz o. Dolayısıyla e, muhtemelen çok uzun bir video olmayacak. Başlarken söylüyorum ama birkaç işte konu başlığı aldım buraya e, size örnekleyebilmek için. Pekala, şimdi direkt isterseniz konuya girelim. Şimdi konuya girerken bakıyorum öncelikle nedir? Şimdi fonksiyon dediğimiz şey ne? Önce ondan konuşalım isterseniz. Ee, şöyle ki normalde küme gösterimiyle e, biliyorsunuz e, gösteriyorlar fonksiyonları. Yani nedir? Şu. İşte bir kümeye bir grup e, işte sayı olabilir, harf olabilir, herhangi bir şey. Bir küme var, başka bir küme var. Bu kümeden diğerine bağlanan ilişkiyi gösteren şey fonksiyon diye tanımlanıyor genelde. Bu lisede olsun, ortaokulda olsun e, fonksiyonun ne olduğu öğretilirken. Yalnız onun, şunun, onunla ilgili şöyle bir sıkıntı var. Bu küme şeması ile ilgili, küme gösterimiyle ilgili fonksiyonun. Bu hiçbir anlam ifade etmiyor açıkçası ve sinir oluyorum bunun böyle ezberletilmesine. Ee, yani çünkü şunu gördüğünüzde bu hiçbir anlam ifade etmiyor sizin için. Yani fonksiyon nedir? Ne, ne işe yarar? Neden böyle bir şey var? Neden fonksiyon diye bir tanım var? Neden böyle bir kavram var? Bununla ilgili hiçbir şey anlatmıyor. O yüzden bu sinir olduğum şey her ne kadar matematiksel olarak doğru olsa da, yani doğru bir gösterim olsa da e, anlam olarak, kavram olarak hiçbir şey ifade etmiyor. O yüzden biz şöyle konuşacağız. Fonksiyon nedir dediğimizde fonksiyon bir işlemdir arkadaşlar. Ee, nedir? Yani işlem derken neyi kastediyorum?
Elinizde bir veri var. O veriyi bir işleme sokup bir sonuç alıyorsunuz. Aslında fonksiyon bu bahsettiğim işleme sokma durumunu anlatıyor fonksiyon. Dediğimiz şey bu işlemden ibaret. Yani elinizde bir x verisi var ki zaten fx diye bilirsiniz, hep konuşuruz. Elinizde bir x verisi var. Bu x verisini bir işleme sokuyorsunuz. İşlem i yazayım. Ve bir y verisi elde ediyorsunuz. Bu, bu da tabii küme anlatımı gibi biraz anlamsız bir anlatım oldu ama şöyle ki mesela ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bir sayının hesap makinesi gibi düşünün. Bir sayının karesini almak istiyorsunuz. Nedir? Kare mesela herhangi bir sayı için x sayısı diyelim, herhangi bir sayı olabilir bu x. Ee, x'in karesini alma, al, almak istiyorsunuz. Bu x'in karesini alma işlemi işte bir fonksiyon mesela. Bu fonksiyonu ben nasıl tanımlarım? Ee, şunları silelim. Bunlarla işimiz yok. Bu fonksiyonu ben nasıl tanımlarım x kareyi? Fx eşittir x kare diyebilirim değil mi? O zaman ne oluyor? Ee, x yerine herhangi hangi sayıyı koyarsam koyayım bu işlem onun karesini alıyor. Dolayısıyla fonksiyon dediğimiz şey e, bir girdisi oluyor ve bir çıktısı oluyor. Yani siz bir e, elinizde bir girdi var. Girdi çıktı ne demek? İşleme soktuğunuz girdi, adı üstünde girdi. İşleme giren e, sayı ve aldığınız sonuç çıktı. Çıkışta aldığınız sayı. E, dolayısıyla bir girdiniz var. Girdinizi işleme sokuyorsunuz ve aldığınız bir sonuç oluyor. Elde etmeye çalıştığınız şey x kare. Tabii bu bazen fonksiyonların içindekini bilmeniz gerekmiyor. Ee, içindekini bilmeniz gerekmiyor derken şu x kare kısmını bilmeniz gerekmiyor mesela. Elinizde bir e, fonksiyon vardı. Fx fonksiyonu. Bu f'nin ne anlam ifade ettiğini bilmeyebilirsiniz. Ee, mesela size şunu verir direkt. Ne, ne verir? F iki eşittir dört verir. Bu e, bazı durumlarda mesela programlama gibi e, yani programlama gibi değil mi? Bazı durumlarda diyeyim. Bazı durumlarda bunun bir e, içini bilmenize gerek olmuyor. Yani içinde x kare mi alıyor? Başka bir işlem mi yapıyor? Bunu bilmenize gerek olmuyor. Bununla ilgili ufak bir program hazırladım. Mesela e, biraz karmaşık anlatıyorum aslında bugün nedense. Mesela ufak bir program yazdım. Bu program yazmayla da ilgili bu arada ders yapacağız. E, temel programlamayla ilgili ders yapacağız. Muhtemelen C plus plus'a gireriz ya da Python'la, ikisinden biri. Ama C plus plus daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Çünkü ileride daha başka dilleri de almak isteyenler için e, biraz daha hani ayrıntısı fazla olduğu için C plus plus, C plus plus'a temel programlama yapıp daha sonra Unity'ye bile girebiliriz. E, ama tabii sonraki iş o. Ben de çok basit bir program yazdım. E, O programda mesela diyor ki karesini almak istediğiniz sayıyı, demin konuştuk ya fx eşittir x kare. Karesini almak istediğiniz sayıyı girin diyor. Mesela altı girdiğimde bana sonuç olarak otuz altı veriyor. Bu aslında bir fonksiyon. Yani matematiksel olarak baktığınızda benden bir girdi alıyor, altı sayısını alıyor ve bana bir sonuç veriyor, çıktı veriyor. Verdiği sonuç otuz altı oluyor. Dolayısıyla burada x'imizi altı oluyor, y'miz ya da fx'imiz otuz altı oluyor. Tekrar deneyelim. Mesela iki diyelim. iki verdiğimizde sonucun dört olduğunu söylüyor. Tekrar deneyelim. Atıyorum ne olsun? on dokuz olsun mesela. üç yüz altmış birmiş on dokuzun karesi. <laughs> Ben de bilmiyordum ezbere. Yani yirminin karesi dört yüz. Ee, bu şekilde devam ediyor. İstediğiniz gibi şey yapabilirsiniz. Böyle basit bir program. Ee, peki. Şimdi fonksiyonun o zaman tanımı ne oluyor? Fonksiyon herhangi bir girdiği alıp bu girdiği e, belli bir işleme sokup bize e, sonuç veren bir işlem. İşlem diyebiliriz, evet. En güzel tanımı bu. Neden böyle bir tanım yaptım peki? Çünkü bu e, yani siz fizik mesela fizik fizikte işte hızla ilgili bir şeyler yazdığınızda, e, efendime söyleyeyim bir programlama dersi aldığınızda programlama program yazarken programla yaptığınız şey aslında, yani programlamada fonksiyon dediğimiz şey farklı ama programlamada çokça kullanıyorsunuz bu matematiksel fonksiyon tanımını. Neden? Çünkü siz e, sürekli bir tanım yapıyorsunuz. Bir y sayısı tanımlıyorsunuz. Bunu da x'e bağlıyorsunuz. O x'e bağlama şekliniz işte size fonksiyonu e, anlatıyor. Dolayısıyla fonksiyon dediğimiz şey a sayısını bir işleme sokup b sayısını elde etmek. E, bizim yani pratikte kullandığımız şey. Ha ne olabilir? Mesela bu a olmaz da başka bir harf olabilir. Başka bir e, efendime söyleyeyim bir kelime olabilir. Yani mesela üç, bana geometrik şekillerin kenar sayısını veren bir fonksiyon tanımla dersem, e, fonksiyonun mesela girdisi çıktısı, fonksiyonun kendi tanımı önemli değil ama şöyle bir tablo yapalım. Tablo göstereyim diye yapalım fonksiyonları. Mesela üçgen yazdığımda şuraya üçgen yazarsam e, bana vereceği çıktı ne olur? Bunun üç olur. E, ya da kare yazarsam şöyle düzeltelim. Bana alacağım çıktı dört olur. İşte efendime söyleyeyim beşgen yazarsam zaten adı üstünde. E, bundan alacağım çıktı beş olur.
Tabii bunu, bunu böyle de yazabilirim ama bunu matematiksel olarak ifade edebilmem lazım. Yani dolayısıyla hani üçgenin matematiksel bir <laughs> anlamı olmadığı için kelime olarak üçgenin, yoksa geometrik şekil olarak değil. Kelime olarak üçgenin böyle bir anlamı ifade etmediği için hani bu pratikte çok kullanılan bir şey değil. Ama ben, de, ben dediğim gibi herhangi bir işlem işleme sokma durumunda fonksiyonları kullanıyorum ve pratikte fonksiyonlar e, sürekli kullanılıyor. Mesela başka bir fonksiyon tanımlayabilirim. E, fonksiyonlarla ilgili bir özellik ortaya çıkıyor burada bu konuştuğumuz şekliyle. Mesela x sayısını verdim, y sayısı elde ettim. Bu x sayısı e, mesela fx eşittir x kare fonksiyonu için f ikinin de cevabı bana dörttür. F eksi ikinin de cevabı dörttür. Tabii eğer matematik okuyacaksanız burada önemli bir durum var. Ee, bir fonksiyonu tanımlarken fonksiyonun girdilerinin hangi e, hangi sayıları kapsadığını, çıktılarının hangi sayıları kapsadığını belirtmeniz gerekebilir. Ki gerekiyor yani matematik okurken. Ama dediğim gibi pratikte çok bir anlamı olmuyor bunun. Çünkü siz ne yapıyorsunuz? Fonksiyonları alıp bir ispat işlemi yapmayacaksınız sonuçta. Fonksiyonları sadece siz programlamada bir işlem olarak kullanacaksınız. O yüzden bir sıkıntı yok. Hani bunu özellikle tanımlamanızı gerektiren bir durum yok. Sadece bunu bilmiş olun. Yani bu x sayısının tanımlı olduğu kümeyi, tanımlı olduğu sayıları e, belirtmeniz lazım. Bu rasyonel sayılar kümesi mi, gerçek sayılar kümesi mi, efendime söyleyeyim, e, tam sayılar kümesi mi, e, doğal sayılar kümesi mi? Doğal sayılar kümesi ise eğer o zaman bu f eksi ikinin bir anlamı olmaz, tanımsız olur. E, çünkü eksi iki e, x'in kapsadığı sayılar arasında olmaz. Doğal sayılar kümesi ise eğer. Ama dediğim gibi her neyse bu işin ayrıntısı işin yani matematiğin içine girecek olan arkadaşlar için önemli bir durum. Ee, onun dışında pratikte, üniversitede, uygulamada bununla ilgili e, bir şeye ihtiyacınız olmayacak. Dolayısıyla şimdi burada demin de dediğim gibi önemli bir özelliği ortaya çıkıyor bundan dolayı. Ee, şimdi iki sayısı da dört sonucunu verebiliyor. Eksi iki sayısı da dört sonucunu verebiliyor. Dolayısıyla birden fazla girdi bize aynı çıktıyı verebiliyor. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Yalnız fonksiyonlarla ilgili şöyle bir ayrıntı söyleyeyim. Bu da yine pratikte pek bir işimize yaramayacak, pek bir anlam ifade etmeyecek bizim için. Ama mesela eğer e, bir g fonksiyonu tanımlayalım. Çok kötü çizdim ya. <laughs> Çok kötü yazdım. Bir g e, fonksiyonu tanımlayalım. Gx fonksiyonu. Bu gx fonksiyonu için eğer mesela içinin ne olduğunu bilmiyorum. Önemli de değil. Bu gx fonksiyonu için g iki eşittir e, hem mesela üç veriyor hem de beş veriyor.
Bunu nasıl gösterebilirim? Mesela gx'e üç beş demeyelim de nasıl bir fonksiyon olabilir bu? Şöyle bir fonksiyon olabilir. Mesela gx'in pardon nasıl olsun? Gx'in karesi diyelim eşittir x olan bir fonksiyon düşünelim. Böyle bir durumda ne oluyor? Gx eşittir artı eksi kök x. Öyle değil mi? Dolayısıyla bu ne demek? Ee, x iki ise eğer g iki eşittir. Pardon, g dört, özür dilerim. Şunu dört yapalım. G dört eşittir bize ne verir? Artı iki eksi iki. İki tane sonuç verir. Öyle değil mi? Ee, böyle durumlarda bu fonksiyon olarak kabul edilmiyor. Yani bunun grafiğini çizebilirsiniz aslında. Ee, ya da bununla ilgili yani özellikle programlamada ya da başka bir fizikte de olabilir. Yani herhangi bir yerde karşınıza böyle bir durum çıkabilir. Aynı girdinin iki, iki çıktı verdiği bir durum oluşabilir. Böyle durumda resmi olarak aslında bu bir fonksiyon değil. Ama pratikte bunu kullanırken e, bu sizin için bir anlam ifade etmiyor. Bunun yani kalkıp grafiğini de çizebiliyorsunuz. Efendime söyleyeyim. İhtiyacınız olan yerde de kullanabiliyorsunuz. E, dediğim gibi pratikte bir anlamı yok ama resmi olarak bir fonksiyon değil. Yani tek bir girdi eğer iki çıktı veriyorsa, iki sonuç veriyorsa o bir fonksiyon olmuyor arkadaşlar. Bu da önemli bir nokta. Eğer özellikle işin hani içine girecekseniz ama işin içine çok girmeyecekseniz bile böyle ufak bir ayrıntı olarak bilmenize fayda var bunun. Ee, dolayısıyla buradan devam edelim. Mesela bunun örneği ne olabilir? Ee, yine başka bir fonksiyon. Mesela sinüs fonksiyonu. Sinüs x. Ee, bu bunun örneği derken şundan bahsediyorum tabii. Şu kısımdan bahsediyorum. Yani aynı girdiyle e, farklı girdilerle aynı çıktıyı alma. Sinüs x mesela. Sinüs e, sıfırda, sinüs sıfırda bize sıfır verir. Sinüs yüz seksen derecede bize sıfır verir. Bununla ilgili de mesela ufak bir program yazdım. Onu da hemen çalıştıralım şuradan. Ee, bundan nedir mesela? Sinüsü alınacak açı derece cinsinden giriniz diyor. Mesela sıfır girdiğimde bana sıfır veriyor. Tekrar deneyeceğim. Mesela doksan girdiğimde bana ne verecek? bir verecek. Ama yüz seksen girdiğimde de, pardon, tekrar deneyelim. yüz seksen girdiğimde de bana ne verecek? sıfır verecek. Dolayısıyla hem sıfır, sıfırın sinüsünü aldığımda da sıfır veriyor. Ee, işte yüz seksenin Sinüsünü aldığımda da sıfır veriyor. yüz seksen derecenin. Onun altını çizeyim. Ee, mesela otuz yazdığımda, şurayı tabii önce tekrar deneyelim. otuz yazdığımda da ne verecek? sıfır nokta beş verecek. Bu şekilde. Yani fonksiyon dediğim gibi bir işlemden ibaret aslında. Fonksiyon dediğimiz şey kavram olarak bir işlem. A, A sayısını bir işleme sokup B sayısını elde etmekten ibaret. Ee, bunu peki fonksiyonları kavrama konusunda bir önemli noktada mesela grafikler. Dolayısıyla grafiklerde ne olabilir? Ee, hemen grafikle ilgili grafiklerin çizimi, grafikler nedir ona bugün girmeyeceğiz. Onunla ilgili ayrı bir video yapacağım. Bundan hemen sonraki videoyu. Ama mesela şöyle bir örnek çizelim. Bu arada bu web sitesini aşağıda ayrıntıları yazacağım arkadaşlar. Aşırı kullanışlı bir web sitesi. Eğer böyle çok fazla hesaplama yapıyorsanız çok fazla hesaplama yapmanıza bile <laughs> gerek yok. Yani sürekli benim de kullandığım bir şey hesaplamalarla ilgili. Mesela sinüs x'in çizimini yap desem plot diyeceğim. Sinüs x. İngilizce bir site tabii ki, Türkçe'ye çevirebilirsiniz ama bu komutları yine şey girmeniz gerekiyor. İngilizce olarak girmeniz gerekiyor. Plot sinüs x dediğimde bana kalkıp sinüs x'in çizimini yapacak. Hatta bunu biraz da büyütelim. Şuradan büyütücü vardı. Evet. yüzde üç yüz yaparsam güzel olur. Şurada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Sinüs sıfır iken sıfır oluyor. Ee, sinüs doksanda bire çıkıyor. Sonra sinüs yüz seksene doğru, yani sinüs pi'ye doğru, yüz seksen dereceye doğru. Ee, tekrar sıfıra iniyor. Sonra eksiye doğru geçip tekrar pozitife geliyor. Peki bu benim ne işime yarayacak? Mesela bazı durumlarda şey de olabilir. Yani neden ben fonksiyonu çiziyorum mesela? Fonksiyonu neden grafiğe döküyorum? Ya da neden grafikte gördüğüm fonksiyonu okumam gerekiyor? Yani illa fonksiyon da olması gerekmiyor. Genel grafik okuma, genel grafik çizimi, bu bar grafiklerin çizimi olsun, başka bir fonksiyonların çizimi olsun, genel grafik çizimi olsun. Bunları sürekli kullanıyorsunuz arkadaşlar pratikte. Yani ne iş yaparsanız yapın. İsterseniz istatistiksel çalışın, yani biyolog olun atıyorum mesela. E, isterseniz e, fizikçi olun, isterseniz e, bilgisayar programlama çalışın. E, isterseniz hani şirket yöneticisi olun. Matematiğin girdiği her noktada grafik çizimini, grafik e, okumayı e, güzel, iyi, iyi şekilde kavramanız lazım. Bununla ilgili o yüzden özel bir ders yapacağız. Ayrı bir ders videosu koyacağım. Ama dediğim gibi burada şunu görebiliyorsunuz. Yani bu fonksiyonun grafiğini çizebiliyorsunuz. Yine mesela demin konuştuk ya, hani fonksiyon değil işte nedir? E, fx'in, yani gx'in karesi eşittir x dedik. Dolayısıyla ne oluyor? Artı eksi kök x oluyor gx. Onu da mesela burada çizebiliriz. Nasıl çizeceğiz? Ona da diyeceğim ki y eşittir Pardon, y kare eşittir. Y kareyi şöyle göstereceğiz. Y kare eşittir x diyeceğiz. Onu da çiz dediğimizde evet, böyle bir grafik ortaya çıkıyor. Burada dikkatinizi şuna çekmek istiyorum. Mesela sıfır noktasında sıfır noktasında tek bir değer veriyor. Ama sıfırdan pozitife geçtiğini, mesela negatifte de hiçbir değeri yok. Hiçbir karşılığı yok. Bir fonksiyon için bu olabilir bir şey. Yani bir sıkıntı yok. Ee, illa her sayı için değer vermesi gerekmiyor. Bazen tanımsız oluyor, bazen sonsuza gidebiliyor. Hiçbir sıkıntı yok onda. Ama sıkıntı şurada ortaya çıkıyor. Mesela bir sayısı için burada bir de verebilir. Yani x'imizi bir girdiğimizde bunun kökü pozitif bir de olabilir, negatif bir de olabilir. İşte sıkıntı burada ortaya çıkıyor. O yüzden fonksiyon kabul edilmiyor ama gördüğünüz gibi fonksiyon olmasa bile bunun ben grafiğini çizip bunu e, herhangi bir yerde kullanabiliyorum ya da grafiğini, grafiğini herhangi bir yerde kullanabiliyorum. Bunu, e, dolayısıyla bunun hani bir şeyi yok. Bir sorun değil bu benim için pratikte fonksiyon olmaması bu. Her neyse, şimdi bunları konuştuk. Unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Mesela fonksiyon, birkaç örnek göstereyim fonksiyonlarla ilgili. Ee, şunu kapatalım hemen. Fonksiyonlarla ilgili birkaç örnek bakalım. Ne bakabiliriz? Mesela e, şurayı yine birazcık temizleyeyim. Etrafı. Mesela ne olabilir? Bu fonksiyonumuz fx eşittir x olabilir. Direkt x sayısı y'yi ifade eder. Ki bu doğrusal bir fonksiyon oluyor zaten. Doğrudan kendini veriyor. Ee, grafiğine baktığınızda grafik, işte grafik okuma ile ilgili dediğim gibi özellikle konuşacağız. Çünkü grafik okuma her çok şey ifade ediyor. Ee, fx mesela iki x olabilir. Fx başka ne olabilir? Fx eşittir x kare olabilir demin konuştuğumuz gibi. Ya da biraz daha karmaşıklaşabilir artık, ne olabilir? Mesela fx eşittir beş x kare artı üç x artı altı olabilir mesela. Biraz daha karmaşıklaşmış bir şey olabilir. Daha sonra eğer özellikle mesela fizik okuyorsanız daha sonra karmaşık sayılara, bu kompleks sayılara girmeye başlıyorsunuz. Orada mesela şey var. I dediğimiz imaginary unit kavramından geliyor aslında I harfi. I dediğimiz şey var. I dediğimiz şey ne oluyor? I eşittir kök eksi bir oluyor yanılmıyorsam. Kök eksi bir mi? Tabii kök eksi bir. Kök eksi bir oluyor. Kök eksi bir aslında gerçek sayılar içinde Tanımı olmayan bir şey. Dolayısıyla karmaşık sayılara giriyor. Ee, ama çok önemli değil. Dediğim gibi ufak bir ayrıntı. Ee, burada bütün odağımız pratik kullanımı ile ilgili olduğu için o yüzden göstermek istedim bunu da. Ee, bu i'li bir sayı da olabilir mesela. altı i de olabilir şurada. Ee, fx fonksiyonu. Bu da bir fonksiyondur. Bunu da kullanırsınız. Bunun da pratikte kullanım alanı var. Ee, bu şekilde. Fonksiyonlar bu şekilde. Son bir şey daha göstereyim. Bazen şunu da görüyorsunuz. Mesela fx eşittir şeklinde değil de y eşittir ee, işte beş x kare artı iki x gibi bir tanım da görebiliyorsunuz. Burada kafanız karışmasın. Bu genellikle aslında çizimi ifade ettiği için böyle. Yani fx eşittir y'den geliyor bu. Ee, x eşittir x'i ifade ediyor. Ee, Kartezyen koordinat sisteminde. Ee, fx eşittir y'yi ifade ediyor. Dolayısıyla çizimi anlayabilmek için ya da ya da işte demin şurada gösterdiğim gibi e, fx'in karesi yazmıyorsunuz da böyle uzun uzun fx'in karesi yazmıyorsunuz da mesela y kare yazıyorsunuz. Y kare yazdığınızda işleme sokması çok daha kolay oluyor. Yani kavramsal olarak çok daha basit oluyor göstermesi. Bir de bu fx mesela bazen eğer düzgün yazmamışsanız e, f çarpı x gibi bir şey görünebiliyor. Yanlış anlaşılabiliyor. Her neyse. E, fonksiyonları her ne kadar her ne kadar bu şekilde göstersek de e, y olarak gösterildiğinde de kafanız karışmasın. Bu niye silmiyor ya? Arkadaşım siler misin? Heh. Evet, bu şekilde göstereyim de. Ee, dediğim gibi bundan sonra Wolfram Alpha sitesini e, aşağıya koyacağım arkadaşlar. E, buradan güzelce faydalanın derim. Onun dışında yine fonksiyonların e, pardon grafik çizimi ve grafik okuma ile ilgili de bir ders yapacağız sizinle. E, ufak bir video. İkinci video onunla ilgili olacak. E, umarım çok fazla karıştırmadım kafanızı çünkü biraz karmaşık anlattım gibi geldi bana da. Ama dediğim gibi yani işin özü şu. Fonksiyon dediğimiz şey A sayısını bir işleme sokup B sayısı elde etmekten ibaret. Pratikte yaptığımız şey bu. Dolayısıyla hiç kafanızı karıştırmayın, hiç küme işlemlerine girmeyin. E, fonksiyon dendiğinde fx gösterimini gördüğünüzde aklınıza direkt bu gelsin. Pardon, mikrofona doğru elim çarptı. E, aklınıza direkt bu gelsin. E, dolayısıyla hiç kafanız karışmasın. Fonksiyon neydi, işte nasıl kullanılıyordu, neyi, neyi, hangi kurallara, hangi şartlara bağlıydı. Bunlarla hiç kafanızı yormayın. Pratikte e, x sayısını alıyorum, işleme sokuyorum ve y sayısını elde ediyorum. Bu kadar. Pekala. Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Beklediğimden biraz daha uzun oldu ama e, sonraki videolarda görüşmek üzere. Teşekkürler. Hoşça kalın.